Merhaba demek istiyorum. Çok şıksınız. M E S <laughs> armasıyla e, yeni yıl ödüle giriyorsunuz. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Ee, biz bu ödü-, biz bu ödüllere, e, zaten alışık bir markayız. iki bin yirmi bir iki bin yirmi yılından da, e, almış olduğumuz ödüller vardı. Ama uluslararası ödüller arasında tabii ki en kıymetlisi bu oldu. E, bu organizasyonu gerçekleştiren gerçekten bütün ekip arkadaşlarımıza tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Tabii başarımızın en büyük katkısı ve mimarları içeride de bahsettiğim gibi sevgili eşim Emine Sözen ve gerçekten arkadaş, kardeş dediğimiz çalışma arkadaşlarımızla birlikte toplamda yüz otuz beş kişilik bir ekibimiz var. Tabii ki bu ödül onların da sayesinde olmuş oldu. Biz de çok onur etti. Onlar adına çok teşekkür ederim.
Peki hemen eşinize dönmek istiyorum. Eğlendiniz mi? Nasıl geçti ödül töreni?
Çok güzel bir akşam ve organizasyon olmuş. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu ödüle de bizi layık gördüğünüz için tekrardan teşekkür ederiz.
Umarım Luna Medya ve RatelMedya uğur getirir iki bin yirmi üç yılında. Bol bol isminizi duyarız, markanızı duyarız efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.